Merhaba değerli arkadaşlar. Yine faydalı, yenilebilir, şifalı bir bitkiden bahsedeceğiz. Pazı bitkisi arkadaşlar, yaban pancarı veya yabani ıspanak olarak da geçen bu bitki doğada kendiliğinden yetişiyor. Bir miktar yaprağını topladık. Bunun özelliklerini her yönüyle sizlere anlatacağız. Arkadaşlar, pazı bitkisi doğada yabani olarak yetişen, aynı zamanda yetiştiriciliği de yapılan ve yaprakları sebze olarak tüketilebilen çok kıymetli bir bitki. Bu bitkinin içerisinde çok yüksek miktarda A ve C vitamini ile antioksidan bileşikler mevcut ki bu da sağlık açısından birçok faydaları var. Onu anlatacağız. Doğada bu bitkiyi gördüğünüzde arkadaşlar geniş damarlı yaprakları yine açık yeşil tonda bir renge sahip. Bunu tanıyabilirsiniz. Doğada bu yabani olarak yetişiyor. Yaprakları bu şekilde toplanır ve en çok sarması yapılarak tüketilir. Bununla birlikte ıspanakgiller familyasına aittir ve yaprakları da ıspanağa benzer. Bu da yine ıspanak gibi yemeği yapılarak tüketildiği biliniyor. Aynı zamanda arkadaşlar börek de çok güzel lezzete sahip. Börek yapımında da kullanılıyor. Pazı bitkisinde dediğimiz gibi A ve C vitamini, ayrıca antioksidan bileşikler bolca bulunur. Bu bileşikler sayesinde bu bitkiyi arkadaşlar toplayıp çiğ olarak tükettiğimizde hazmı kolaylaştırır, sindirim sistemini rahatlatır ve yine böbrek ve mesane ağrılarını dindirir. Bu denenmiştir arkadaşlar. Bu bitkinin birkaç tane yaprağı yenmesi bu etkilere sahip olur. Özellikle içerdiği demir elementi olarak demir elementi hamile kadınlarda kullanımının çok önemli olduğunu gösteriyor ve sıkça pazı tüketmeleri önerilir. İdrar yolu enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Yanma ve idrarda yaparken acı hissini ortadan kaldırır. Yani idrar yollarını temizler ve rahatlatır. Bununla birlikte tam bir sindirim sistemi dostu bir sebze olarak bilhassa kolon kanserine karşı da çok etkili, üst düzey koruyucuya sahiptir. Yine yorgunluk ve halsizlik gibi doğal yoldan da baş etmek isteyenlerin kullanabileceği bir bitkidir. Bu bitkiyi arkadaşlar çiğ olarak tüketebileceğiniz gibi dediğimiz şekilde sarması, yemeği haşlanarak ıspanak gibi yemeği, böreği yapılabilir. Bir diğer önemli özelliği de arkadaşlar saç sağlığında çok önemli. Özellikle arkadaşlar içerisinde bulunan biyotin maddesi saçların dökülmesini engelliyor. Bunun için arkadaşlar yaklaşık yarım kilo Civarında yaprak yarım litre suda kaynatılır ve saçlara uygulandığında da saçların köklerini sağlamlaştırıyor ve dökülmeyi engelliyor. Bu da çok önemli bir özellik. Doğada yabani pancar veya pazı bitkisi veya yabani ıspanak olarak geçen, bilimsel ismi Beta vulgaris olan bu bitki arkadaşlar bu şekilde doğada bunu gördüğünüzde tanıyınız ve anlattığımız şekliyle rahatlıkla kullanabilirsiniz.